Düşünce gücü ve inancın hayata etkisi, ne düşünürsek onu yaşadığımızı biliyoruz. Günde sadece on dakika nefes egzersizi ve zihinsel çalışmayla stres düzeyini azaltabilir. Beynini düşünce gücüyle programlayabilirsin. Hazırsanız başlayalım. Derin bir nefes al. Derin, yavaş bir nefes alıp üç beş saniye havayı içinde tut. Yavaşça dışarı ver. Nefesine odaklanıp düşüncelerden arınıp rahatla. Gözlerini yavaşça kapat ve derin nefes almaya devam et. Nefesin bedende dolaştığını izle. Her nefes alışta beyaz bir ışığı içine çek. Nefes verirken olumsuz düşünceleri sis bulutu gibi çıktığını hayal et. Baştan ayak parmaklarına kadar tüm kasların gevşesin. Nefesinle bedeninin iyice rahatlarken olumsuzlukları sis bulutu gibi senden ayrıldığını, bir kargaya dönüştüğünü hayal et.
Stres, gerginlik, kaygılar ve olumsuz düşünceler sis bulutu gibi senden ayrılıyor, kargaya dönüşüyor. Bedeninde hiçbir sis bulutu kalmadığını ve senden ayrılan sis bulutlarını kocaman bir karga olduğunu ve senden uzaklaşıp uçup gittiğini gör. Nefes alarak beyaz nurun tüm bedenini doldurduğunu ve nefes verirken içinizden her şey yolunda mesajını verin. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Nezaketle, özenle devam et. Düşünceler yoğunlaşırsa ilgilenme. Dikkatini nefesine ver. Şimdi yavaşça dikkatin tüm bedenine doğru genişlet. Bir bütün olarak bedenini fark et. Dilersen gözlerini açabilirsin. Dikkatin dağıldığında, düşüncelerin seni yormaya başladığında, stres ve kaygıya girdiğinde bu uygulamayı yapabilirsin. Hoşça kal.